Günümüzde insanlar hep dini nikah hem de resmi nikah yaparak evleniyorlar. Ayrılık olunca genelde resmi boşanma ile ayrılıyorlar. Dini nikahları talakla boşanmıyorlar. Bu gibi hallerde eşlerin durumu ne olur? Şimdiden Allah razı olsun. Bir kimse dinen boşanmadığı müddetçe boşanmış kabul edilmez. Devletin yapmış olduğu şey evlenme akdidir, nikah değildir. Devlet nikah kıyamaz. Nikah dini bir terminolojidir, ibadettir. Dini bir terminoloji olduğundan, ibadet hükmünde olduğundan dolayı devletin böyle bir şey icra ettirmesi mümkün değildir. Devlet çünkü iki tane geyi de evlendirebiliyor. Devlet erkeklikten dönme bir kimseyle başka bir erkeği evlendirebiliyor. Dinen bu caiz değil. Devlet gayrimüslim bir adamla müslim bir kadını evlendirebiliyor. Bu dinen caiz değil. O yüzden devletin kıymış olduğu nikah, devlet nikah kıyamaz aslında ama dil olarak, tabir olarak öyle söylüyorum. Dini nikah statüsünde değildir. Kim dini nikah statüsünde der ise laik demokratik hukuk devletini dini bir hukuka çevirmekten ve döndürmekten yargılanır. O yüzden hiç kimse devletin evlendirme akdini nikah olarak görmesin. Ama bunu böyle görmeyip de dini nikahı da istismar etmesin. Bunu böyle görüp böyle deyip dini nikahı istismar ediyorlar. Ve Müslümanlar dini nikahları istismar ettikleri için insanlar devletin evlenme akdine güvenmek zorunda kalıyorlar ki bu zulm. Bir Müslümanın devletin evlenme akdine güvenmesi kadar zulm bir şey olmaz. Erkekler ve kadınlar birbirlerine devletin evlenme akdiyle bağlanıp onun üzerinde hukuklarını koruyup onun üzerinde eğer ki hayatlarına devam ediyorlarsa imanlarını sorgulamaları gerekir. İmanlarını sorgulamaları gerekir. Benim için benim